Merhaba arkadaşlar cümleten. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işler, iyi seyirler. Tavuklarımda C R D hastalığı vardı. Veterinere gittim dün. Aldım, şu ilaçlardan aldım. Sizlere de göstermek istiyorum. C R D hastalığı. Ben çok ilaç kullandım. Ama bu ilacı daha yeni aldım. Ya milletin hep söylediklerini aldım, yaptım. Yok işte soğan, sarımsak falan filan, kekik suyu. Ama bilmiyorum, hayvanlarımda çoğunda, bende doksan tane falan tavuk var. Hatta şimdi göstereceğim. Dün e, akşamüstü de yan kardeşimin bahçesine bıraktım. Dedim biraz da açık alanda geçsinler ne olacak diye. Birçoğu burada, birazını oraya bıraktım. Şimdi oraya da geçeceğiz. Şunları deniyorum. Hiç kullananınız var mı? İşe yarıyor mu, yaramıyor mu? C R D hastalığı için. Sizlerden de bilgi almak istiyorum. Yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Ben de bilmiyorum. İlk defa bu kadar çok tavuğa bakıyorum. Yani neyin ne olduğunu da bilmiyorum ama her söyleneni yapıyoruz. Belki de orada hata yapıyoruz. Bunları aldık. Bakın. Bunu iki kapak vereceğiz. Şöyle göstereyim. Şunu bir kapak. Şunu da bir kapak vereceğiz. Yani beş litreye birer kapak vereceğiz. Şunu iki kapak vereceğiz. Hayvanlarımı bahçeye bıraktım. Gelin istiyorsanız bir bakalım. Yani şeyde kalsın dedim, biraz daha böyle açık alanda kalsın dedim. Gece soğuk burası ama yine de bıraktım. Bilmiyorum. Bir şey olur mu olmaz mı? Şu köpeği de bırakayım mı? Maço hayır. Bunun burayı da temizleyeceğiz. Bekle. Bekle. Hayır bekle. Bekle oğlum ya. Gel. Gel tavuklara gitme gel. Gel. Hayır, hayır. Gel. Tamam gel, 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 gel. Her tarafı pislemiş, her tarafı. Şimdi tavuklarımızı bahçeye bıraktık dün. Durum ne bilmiyorum. Aa bak bir de dışarıya çıkmış. Gel. Ali bak şimdi çek. Maço tut. Tut. Kıs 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 kıs. Maço tut oğlum. Gelsin mi? Aldın mı? Dur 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 dur. Dur dur dur. Dur. Aha yakaladım. Bu nasıl çıkmış lan buradan? Başka kaçak var mı? Ali gel.
Siz burada ne yapıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz?
Kas. Kas hayvan.
Tamam biliyorum.
Onu besliyor.
Yem, yem veriyor.
Abo bunu gördün.
Yo yo bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Yem, yem vereyim hem şey turaş arasında atıyor.
Bir şey. He.
Eyvallah. Bu kan- kangal mı?
İşiniz bitti mi?
Kangal mı?
He bu kangal.
Belli.
Videoya çekiyoruz, bir sorun olur mu?
Yok sorun yok ya.
Tamam, YouTube'a atacağız, izleyin.
Nereye taşlar?
Kuaförüm Ali kanalına atacağız, oradan izleyin. Kuaförüm Ali.
Tamam.
Kanaldan izleyin. Hayır. Gel buraya. Maço. Hiçbir şey yapmaz ha. Hiçbir şey yapmaz. Gel. Maço gel. Bak arkasından gidiyor. Maço. Gel buraya. Gel. Gel. Ali. Bura kilitli. Şuradan bir çeksene. İnşallah hayvanlarda ölü yoktur. Bak hepsi orada. Evet. Şöyle hayvanlarımızı böyle açık alana bıraktık. E maç orada kaldı. Lan tavuklar orada, inşallah bu oraya gitmez. Gerçi bekler. Gel Ali. Bakın arkadaşlar. Hepsine dün ilaç verdim. Ama işte böyle. Nasıl yapacağız? Gözü kapanmış ya. Şuna bak ya. Hepsi hasta. Ali şunlar da baksana. Ne durumdalar? Depoyu dolduruyoruz. Hem boş. Ali ne olacak lan böyle? Ne yapacağız? Vallahi var ya. Çözemedim abi ya. Bak su orada kalmış. Bence bunun suyu buraya koyayım. Hop. İlaçlı suyu hiç içmemişler ki. He? Gel. Gel. Cü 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 cü.
Oh. Bunlar ne durumda? E, suları var bunların. Yok, az kalmış. Ne yapacağız Ali? He? Biz bir de bu kadar hayvanı çok seviyorum ama bak ha böyle oldu mu da çok canım sıkılıyor. Baksana, çoğu hasta ya. Çoğu değil, hepsi hasta. Bu açık alan sizce iyi olur mu hayvanlara? Ben dün bilmediğim için bir arkadaşım söyledi. Dedi ki açık alana bırak, en azından dedi hayvanlar gezsin tozsun ama e, geceyi hesaplayamadık. Gece de çok serin oluyor burası. Yoksa kümeslerimiz, ha bunların içi. Dört göz kümes var büyük büyük. Ne yapacağım bilmiyorum. Bileniniz var mı? Burada hasta olmayan tavuklar da var. Bunlar ona bulaştırmaz mı? İnşallah bir şey olmaz ya. Ali ölü yok değil mi? İnşallah. Çünkü arkadaşlar kümesteyken her gün iki tane ölüyordu herhalde. Her gün iki tane ölüyordu. Kayıplarımız oluyordu. Dün bıraktım buraya. İnşallah yoktur. Bakıyoruz şimdi. İnşallah ölü yoktur. Lan buradan kaçarlar bunlar Ali. Belki de çıktı. <laughs> Biz bilmiyoruz ki, sayısını da bilmiyoruz. Değil mi? Nereden bulacağız ki? Tarlaya marlaya girdiyse.
O deli burayı kim açtı?
Nereye? Bilmiyorum ki. Çıkmış mıdır acaba ki? Çıkmamıştır değil mi?
Oradaki yumurta mı ne? Evet.
Ne yaptın lan daha? Yumurtlamaz ki bunlar, küçük. Arkadaşlar. Oh.
Sen orayı çek ya. Ben bir sigara içeceğim. Arkadaşlar sesim zaten gidiyor ya oradan. Bu tavuklarda bizim yaptığımız hataları, eksikleri söylerseniz mutlu olurum. Çünkü harbi harbi bilmiyorum. Yani neyin ne olduğunu bilmiyorum. Ben sadece bende, gerçi sizde de vardır da bu. Gördüğümü alasım geliyor. Gördüğümü alasım geliyor. Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Hatta annemle her zaman tartıştığımız konu bu. Oğlum yeter alma diyor. Tamam diyorum, yine de alıyorum. Ama işte alınca da bakmak sorun değil. Bak her gün bakıyorum, geliyorum, ediyorum ama bir yerde bir hata yapıyoruz. Bu tavuklar hastalanıyor, ölüyor. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Yani bu işe bir çözüm bulmam lazım. Yoksa bu yazık günah, bak şu gördüğünüz tavukların hepsi benim için çok değerli. Cinsi minsi hiç önemli değil. Ben sadece görüntüsüne böyle ne bileyim çocukluğumdan beri sevdiğim bir hayvan. Tavuk olsun, koyun olsun. Koyun da alacağım nasip olursa. Şimdi şu kümesi boşaltacağım, büyük kümesi. Koyun koyacağız. Geçi koyacağım, cüce keçi. Benim daha önceden vardı. Hangileri iyi olursa artık yarın gidip bakacağım koyuna. Beğenirsek alacağız. Onlara da bakmaya çalışacağız. Ama işte kümesler şimdi hastalıklı tavukların yerine koyun koyarsam bir şey olur mu olmaz mı bilmiyorum. Onun için önce kümesleri kireçledim. Bugün de kirecin, ıı, kireci alacağız. Hatta size onun videosunu da atarız kümesleri temizlerken. Sizlere böyle günlük hayatımdaki yapmış olduğum işleri çekip paylaşıyorum. Umarım sıkılmazsınız. Beğenirsiniz. Yorum yaparsınız. Abone olursunuz. Ben de sizlere daha güzel videolar yapmaya çalışırım. Şu an elimden geldiği kadarıyla sizlerden de Allah razı olsun. İzleyip beğeni yapıp yorum yapanlardan, yapmayanlardan da Allah razı olsun. Böyle ya. Yani diyecek çok şey var da inşallah diğer videolarda. Bugünkü şeyimiz tavuklarımız, hasta tavuklarımın hepsini bahçeye bırakmıştım. Çünkü kümeste her gün sizlere çekip paylaşmıyorum. İki tane, bir tane, üç tane, yeri geldi dört tane ölüler oldu. Dün bıraktım. Allah'a şükür bugün hiç ölü yok. Şimdi yine ilaçlarını vereceğiz, suylarını vereceğiz, yemlerini vereceğiz. Öbür tavuklarımda da zaten var hasta olan da onları çıkartmıyorum. Çünkü onlar e, köy tavuğu yetişkin olduğu için buralardan atlayıp kaçabilirler diye. Bunları bıraktım. Bunlar makine tavuğu. Halen de bakıyorum kaçak göçek var mı diye.
Yani beğeni yapıp izleyin. Ben de sizlere daha güzel videolar çekeyim. Elimden geldiği kadar günlük hayatımdaki videoları paylaşıyorum Ali ile beraber. <clears throat> Öyle. İyi seyirler. Allah'a emanetsiniz. Yarın koyun almaya gideceğim inşallah. Onun videosunu çekeceğim. Görüşmek üzere.